İlk olarak kekiyle başlayacağım. Pandispanyamızı yaparken yumurta sarı ve beyazlarını ayrı ayrı çırparsak kekimiz daha güzel bir kıvam alacağı için daha güzel bir sonuç elde ederiz. Daha sonra kremamızla ilgili de kremamızı pişirip çikolatasını kattıktan sonra yaklaşık 15 dakika kadar mikserlememiz gerekiyor. Kremamızı bu şekilde çalıştırmamız onun kremsi bir kıvam elde etmesini ve böylece bizim de pastayı yaparken onu rahat bir şekilde sürebilmemizi sağlayacak. Pastamızı oluştururken özellikle keki dilimlerken bıçağımızı ara sıra ıslatarak kekin parçalanmamasına özen göstermeliyiz. Ve pastamızı yaparken de en üstten çıkan biraz daha belki pütürlü görünümde olan keki en alta, en alttaki dilimi de en üstte kullanmaya özen gösterelim. Daha pürüzsüz bir sonuç elde etmek için. Şeker hamuruyla çalışmak diğer ürünlere göre daha zor oluyor. Çok temiz bir zeminde, çok temiz bir ortamda çalışmanız gerekiyor hassas bir ürün olduğu için. O yüzden şeker hamurunu açarken de temiz bir ortamda çalışmaya özen gösterelim. Üzerine farklı renkte şeylerin gelmemesi için. Pastamızı şeker hamuruyla kapladıktan sonra dilediğimiz gibi süsleyebiliriz. Ama burada yaş meyvelerden ziyade belki kuru yemişlerle ya da benim yaptığım gibi şeker hamurundan bazı modeller çıkararak süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.